Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde sınır ile katı oluşturma komutunu inceleyeceğiz. Ee, sınır komutu loft ile katı oluşturma komutuyla hemen hemen aynıdır. Sadece daha basit işlemler için kullanılabilir diyebiliriz. E, loft komutu ileri seviye yüzey modellemede aktif kullanılırken sınır komutu daha basit işlemler için e, ideal, e, iş gören bir komut e, diyebiliriz. Şimdi SolidWorks arayüzünde arkadaşlar her seferinde bunu e, belirtiyorum ki elinizin alışması açısından. Kontrol N'ye basarak modül penceremi açtım. Buradan parça modülümü seçtim. Sonrasında her zaman olduğu gibi düzlemlerimizden herhangi birine bir çizim açıyorum. Sağ düzleme bir çizim açtım. Buradan bir adet şöyle e, dikdörtgen çiziyorum. Ve komutumdan çıktım. Aynı şekilde sağ düzlemimi seçtim. Kontrole basarak düzlemin herhangi bir topundan tutarak arkadaşlar şöyle bir adet düzlem daha atacağım. Aradaki mesafede üç yüz elli milimetre olsun. Onayladım. Sonrasında yeni atmış olduğum düzleme bir çizim açtım. Ve buraya da bir adet slot çizelim. Şöyle ideal. Sonrasında bu çizimden de çıktım. Düzlemimi buradan gizledim. Şimdi loft ile katı oluşturmada ne yapıyorduk? İki tane e, geometrimiz vardı. Bunları seçerek birbiriyle katı oluşturuyorduk. Sınır ile de aynı şekilde sınır komutuma geldim. Açılan pencere loft ile çok benzer. Sadece buradaki parametreler biraz daha kısıtlı, sınırlı diyebiliriz. Şimdi yön bir diyorum. Sonrasında ikinci geometrimi seçiyorum. Ve oluşan e, ön izlemede bana oluşacak geometriyi gösteriyor. Burada arkadaşlar e, profile dik, yön vektörü gibi e, seçenekler var. Bunlara da loft'ta da değinmiştik. Hani sınır, başlat, bitir gibi. Aynı işlemler burada da geçerli. Görmüş olduğunuz gibi burada dik olarak e, geliyor. Şöyle dik bitiş noktasına dik olarak e, geometrimi oluşturuyor. Sonrasında yön iki dediğimiz kavram ise e, kılavuz eğrileriyle aynı mantıkta çalışan kavramdır. Bir de ona bakalım. Şimdi düzlemlerim bu şekilde. Bu düzlemlerimi dik kesen bir e, düzlemi seçtim. Üst düzlem. Üst düzleme bir adet çizim açtım. Sonrasında buradan spline'e geldim. Şöyle şu şekilde tam kesecek şekilde bir adet e, spline çizdim ve çizimimi kapattım. Sınır ile katı komutuma geldim. Yönümü seçiyorum. Sonrasında yön iki dediğimiz kavramı seçtim. Ve görmüş olduğunuz gibi e, benim kılavuz eğrisi mantığında çalışan geometrimi oluşturdu. Dikkat ederseniz loft ile katı oluşturmada biz e, kılavuz eğrisini verdiğimiz yüzey e, kılavuz eğrisini takip ediyordu. Burada geometrinin tamamı bu şekilde bu yüzeyi takip ediyor diyebiliriz. Pardon.
Kılavuz eğrisini verdiğimiz zaman e, yine bu şekilde bir e, geometri oluşacağını bize söylüyor. Aynı şekilde kılavuz eğrilerini çoğaltarak da e, loft ile katı oluşturmadaki gibi istediğimiz kadar kılavuz eğrisi ekleyerek geometrimizi oluşturabiliriz. Gelelim sınır ile katı oluşturma. Seçiyorum. Sonrasında buradaki kılavuz eğrimi seçiyorum. Ve geometrimi oluşturuyorum. Burada tabii şeyler oldu. Buradaki e, pembe tüpler var. Tüp diyorum pardon. Toplar var arkadaşlar. Bunları aynı yeş-, yeşil toplar gibi değiştirerek kılavuz eğrimizin de e, oluşacak geometri üzerindeki e, modeli değiştirebiliyoruz. Topları oynatarak istediğimiz noktayı seçerek e, burulma diyebiliriz. Burulmayı değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, kılavuz eğrisiyle pardon e, sınır ile katı oluşturma komutu da bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde kesme komutlarını inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.